Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün Togutay Kasapoğlu ile beraber sizlerleyiz. Oyuncu kariyeri yapıyoruz. Şu anda yetmiş bir gen olduk. Bir tane lig maçına atladık. Zaten çok da izlenebilecek bir maç değildi. Kendisi Çorumlu, bir kız arkadaşı var Diyarbakırlı. Diyarbakır'a gidiyor. Diyarbakır'da tam muhabbet güzelken Pasat'a laf ediyor, laf atıyor ve en büyük deliğine sıcaklığı hissediyor. Ondan sonra ta İstanbul'a kadar kovalanıyor arkadaşımız. İstanbul'da da Passat Savarcılar Derneği tarafından bir halı saha düzenleniyor ve kendisi Başakşehir'e kadar yola gidiyor. Çorumlu bir arkadaşımız. Leblebi beş kilo leblebi artı asgari ücrete anlaşıyorlar. Bakalım kariyerde neler yaşanacak. Başakşehir'den nereye ilerleyebileceğiz? Ee, yirmi dokuz Şubat iki bin kaç doğumluyduk lan Rüzgar? iki bin dört müydük?
iki bin dört.
iki bin dört doğumluyuz. Ee, vallahi inşallah güzel goller atacağız. Daha gol atamadık. Hani herhangi bir gol atamadık. Bu arada golle oynuyorum. Gola da alışıyorum. İnşallah alışacağım yani daha doğrusu. Sanki eskisi gibi antrenmanda puan veriyor mu Rüzgar? Ben hiç fark etmiyorum ama vermiyor gibi değil mi?
Veriyor veriyor.
Veriyor mu? Çok cüzi veriyor gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Onun öncesinde Bismillahirrahmanirrahim deyip ya çok vermiyor gibi.
Bitmeyecek de puanda. Zaten vermezse. Bu arada ilk defa santrafor oynuyorsun.
Evet, ilk defa santrfor oynuyoruz. Sağ bekte denendik, sol bekte denendik. Futbolun
Sol kanatta denendi, sağ kanatta denendi.
olduk yani beyler. Nasıl sansür? Kendi sansürüm.
And they will make the change now.
Antrenör seviyesi falan var. Ömer Ali. Togutay girdi. Togutay Kasap. Aa, top bana gelmiş. Bu arada saçımız tipimizi göstermedik.
Bu arada
Aa, ayıp oldu.
aynen.
Togutay.
Ben
Togutay. Togutay vurdu uzaklardan.
Sure nothing came of that.
Şut gücü.
PlayStation kolu almasını önerdim. O gitti Xbox kolu aldı.
Ya bir tane o e, kablosuz aldık.
Xbox kötüdür.
Hani keşke almasaydık ama öyle alınca da
They've regained possession.
Ama keşke kablo alırken de PlayStation kolu alsaydı.
direkt ya ne bileyim oğlum fark aman. İleride de onu alırız sanki. Ne fark ediyor? Evet. E, Fer Efecan Karaca.
Fair.
Bu arada dörtlü rebuild yaptık arkadaşlar. İzlemeyen varsa kesinlikle izlesin. Sağ üstte de unutmazsam koyarım.
Well, it's all about passing as they try to hit the front.
Ee, kesinlikle izleyin. Kanalda Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzonspor'u aynı video içerisinde bir sezonluk rebuild yaptık. Türk takımları Avrupa'da başarılar elde etti.
And options in the centre.
Kupalar kazandı. Yarı finaller oynandı Şampiyonlar Ligi'nde.
Clear deflection off the defender there.
Ee, kesinlikle izleyin. Spoiler vermeyeyim ama mükemmel oldu diyebilirim.
That is substitution time at this juncture.
Beğenmeyi de unutmayın.
Not just for one side, but for both.
Hele ki bu videoyu da beğenip kanala abone olmayı, sizi desteklemeyi unutmayın.
In it goes! The goal one nil, and that
Her gol Başakşehir'e giriyor anasını <laughs> satayım. Ben anlamıyorum ya.
Here's the replay.
Hocam.
It's certainly a well-delivered ball into the area, but just look at the space.
Evet, golü yedik Alanya'da. Bu arada alışamadım daha kolay beyler.
Bu arada Fener Alanya maçı var.
Marked woefully.
Alışamadım daha kolay, inşallah alışacağım. Deniz Türüç. Mükemmel pas Deniz Türüç'ten.
Denis Turic.
Deniz Türüç topu orada bir
Abeid.
Türüç.
Oy, güzel vurdu. Güzel vurdu hocam. Geç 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 geç. Şimdi kendimi izlemek istemiyorum aslında.
Can he pick out?
Değiştirsek mi ya?
Couldn't take advantage of the chance.
Niye kendini izliyorsun ki?
Değil mi? Kendimi izlemeyeyim. Topu izleyeyim.
It's a perfect challenge.
Alamadık ya. Ah be hocam. Ah be hocam. Dakika yetmiş ikiye. Togutay bir şey yapması lazım. Oğlum biz oyunda dört dakika mı oynuyoruz? on beş dakika mı oynuyoruz belli değil lan.
Change of scenery to tell you about.
Dakika ilerlemiyor.
Senin ne yapman
Neyse. İlk başlarda
Morata has completed his move to
gerekiyor biliyor musun?
ilk başlarda böyle iyi. Ne?
Well, the reported fee of about forty million pounds is just about right.
Çeviklik ve fizik bassa.
Evet evet bizim yani çeviklik, hız bunlar çok önemli abi.
I think both clubs will feel they've done well out of this one. Only time will tell.
Saçlarımdan dolayı bir böyle bir ivme yakalıyorum ama yetmiyor.
Out where he promised, but
Yetmiyor. Salih Özcan bu arada bu kariyerde kesinlikle hani saçlarımız, tipimiz, karakterimiz, olmayan karakterimiz, her şeyimiz değişecek arkadaşlar.
Totti.
Yani bunlar yaşanacak. Tam bir hani bilindik Anadolu tipik topçusu olacağız.
And support available.
Büyük takımlara da gideceğiz ama o büyük takımlarda teknik direktörlerle muhtemelen anlaşamayacağız.
Aksoy.
Uzun bir sezon bizi bekliyor. Tabii sizin fikirlerinizi varsa yorumlarda da belirtmeyi unutmayın.
Well, that's how to shield the ball and control it.
Evet, Uğur Güneş geriye doğru Carlos Eduardo geri doğru Aksu, Fatih Aksoy.
For the right moment for that final pass.
Fatih Aksoy.
He's using his strength.
F C yirmi dördü beğendin mi diye soran olacak arkadaşlarımız için de FIFA yirmi üçte hemen hemen aynı her şey ya. Bazı değişiklikler var tabii ki.
Mahmut Tekdemir.
Çok ince de hafif küçük de olsa.
Totti.
Uğur Güneş. Bu arada Rüzgar görüyorsun bak, benlik hiçbir sıkıntı yok. Takım iş yapmıyor abi. Takım gerçekten iş yapmıyor.
Yalnız bir şey diyeceğim. Top sana gelince hiç çevik değilsin. Dönüşlerin çok berbat.
Oğlum biz topçu değiliz lan.
Bir de
<laughs> Gol yedik.
bir de hiç fiziğin yok. Direkt ikide bir radyo falan.
Evet. Yani hani top gelince böyle bir hızlanamıyoruz. Hızlı hareket edemiyoruz.
Yani çok ağır kalır.
So back underway, and the lead standing at two nil.
At topu bakayım.
Berkay Özcan. Deniz Türüç.
Deniz Türüç. Deniz Türüç. Mükemmel geçti. Mahmut. Mahmut aktardı. Ah be. Vuramadık lan orada. Vursaydık belki de ilk isabetli şutumuz olacaktı maç içerisinde.
Barkovets.
Ah bu hocam. Ah bu hocam.
Efecan Karaca.
Daha çok ekmek yememiz lazım ama bu tiple biraz zor ya. Bu tiple biraz zor.
Getting forward.
Biz gulaklı yeriz de ekmek yiyemeyiz hocam.
Threading it through.
Oğlum bu ne ya? Sana söyleyeyim mi? Kaleciye bizimkiler yaklaşamadan çakıyorlar golü. Ne diyorsun Rüzgar?
It's a massive lead, and it's very
Ha.
<laughs> Ne lan? <laughs>
them losing it now.
Ne diyeyim bilemedim.
Have no interest in losing possession.
Edin Visca. Hader Gonay. Hader Hader Gonay mı? Neydi lan bunun? Sen de götünden atıyorsun ya. Kaan.
Umut Güneş.
Umut Güneş'miş bak, ben de onu götümden atmışım. <laughs> Ne bileyim, tam Uğur Güneş'lik ismi vardı ya. Abit.
Players to break it up.
Aşağı doğru. Şimdi Deniz Türüç. Deniz Türüç.
Berkay Özcan.
Mahmut yukarı oynadı.
Serdar Gürler.
Ah be. Ah be hocam, ah be hocam. Daha analoğa alışamadım hocam ya.
And
Bu analog mu dijital mi nedir işte.
the electronic board showing one additional minute.
Her neyse. Geriye doğru geldik. üç sıfırlık. Oğlum üç sıfır yeniliyor zaten. Bundan sonra çevirecek halimiz yok. Bu maç bizim için bitmiştir hocam. Hani başlamadan bitti ya. Bu arada beyler her maçı tabii ki de çekmeyeceğim. İlk on bire girebileceğimiz maçları artık sonrasında çekeceğim. Daha ilk on bire girebileceğimiz maçları şu anda çekiyorum.
And that will be all for this game. Defeat for the visitors.
Ee, kendi adıma konuşayım.
That's the big story.
Mükemmel bir performans sergiledim. Hani elimden geleni yaptım. Takım kötüydü. Doğru muyum Rüzgar? Takım iyiydi diyebilir misin? Ben haricinde. Hala yediyiz bu arada. Eksi on beş yiyoruz. Şu tipe bir bakar mısınız beyler ya? Oğlum adam yer, savaşır ama topçu olmaz.
Yakışıklı halis mi?
Topçu olmaz. Yani bu adamdan topçu olmaz.
Bu adam çiğ etle besleniyor.
<laughs> Şimdi bir dakika. Ee, fiziğe mi verelim, dripling'e mi verelim?
Fiziğe ver fiziğe. Ha bak çevikliğe verdin mi?
Çevikliğe vereyim mi?
Çe- çevikliğe ver.
Yani çevikliğe verdim.
Bir de fiziğe ver fiziğe.
Ee, dayanıklılığa vereyim.
Aynen.
Dayanıklılığa verelim ya.
Güce ver bence güce ver. Al bundan. Güce ver.
Sen de güce verdim. Zaten diğeri de dayanıklı.
Kalecilik göstersene.
Neyi?
Kalecilikte bir şey değişmiyor şurada tamam.
Ya ben hatırlamıyorum kaleciliği de. Evet. Mükemmel bir maç atlattık. Şimdi o derbiye çık- derbi olmuyor bizim için gerçi. Büyük bir maç, Trabzon maçı.
Derbi.
Evimizdeyiz arkadaşlar. Evimizde olmamıza rağmen oğlum antrenmanları bu futbolcuyla, pardon futbolcu demişim. Bu kasapla çok zor ya. Yani şu B'yi yapana kadar saatlerimiz aldı abi. Onun öncesinde D'ler, E'ler, alfabe artık şey kalmadı. X'e kadar yolu var anasını satayım. En son X yedik ya resmen. Ben attım onu. Şimdi e, normalde gelişimin hepsini vermeyeceğiz. Sadece ilk başlarda olduğu için en azından yetmiş bir yetmiş beş gene kadar e, verelim dedik. Yoksa beyler tutmuyor yani. Biz, bizden bir bok olmayacak gibi gözüküyor. Dribling'e yine mi verelim Rüzgar? Aa, top kontrolüne verelim ya.
Dribblinge değil de.
Top kontrolüne verelim. Yok abi, top kontrolü gerçekten berbat oyuncunun ya. Hadi bakayım beyler, maç günü Trabzon maçına gidiyoruz. Dakika altmış beş. Oğlum altmış beş olmasına rağmen on dakika geçti. Normalde ben iki maçı beş dakika değil lan bu oyun. Pardon dört dakika oynuyordum ben normalde. dört dakika da değil. Sanki çok uzun yapmışlar gibi.
They've decided that now is the time to go to the bench.
Evet, pembe saçlım girdi. Aşko kuşko tiplerdeniz. Kızları avlıyoruz. Ama futbolcular gelince bizden hiçbir şey olmaz. Arsen kendi ekseni etrafında döndü. Bakasetas'ı aktardı.
Bakasetas it is.
Pepe. Pepe. iki ekmek al Pepe.
Moving the ball forward. How creative can they be?
Bakasetas. Bakasetas. Biz bu golü yeriz. Ulan ben girene kadar maç sıfır sıfır oluyor.
Turning it off the flank.
Ben girdikten sonra üç tane gol yiyoruz. Niye öyle oluyor acaba?
Pepe.
Senin cenabetliğin pembe saç.
Al işte. <laughs> Tövbe yarabbim.
The tackle that was needed.
<laughs> İnsan yaş, yaşça büyüğün adama saygı gösterirdi be.
And good use of advantage. The referee allowing play to continue.
Senin için bu pembe saçlıyla gol atıyorum.
Morales.
Hemen inşallah.
Lucas Lima has it.
Lima,
Daniel Alexic.
Alexic, Kağınat mı oynasaydık, ne yapsaydık ya?
twenty minutes to go.
Beni defansa falan geçirsinler. Hani forvet'te olmuyor, en son kaleye geçerim. Kalede de olmazsa ben bırakırım ya futbolu.
Sezon sonu jübile gelir mi acaba?
Gelir gelir inşallah. Sezon sonunu görebilirsek. Alexic'ten ah be, önce atsaydı var ya mükemmel olacak.
With authority.
Oradan istedim.
Uf, tam pozisyonlukta önüm çok kapalıydı.
Tidied up.
D ile şut vur diyorsun. Şimdi şöyle bir şey var beyler, bende A'ya D'ye basınca kayıyor yani. Normalde hani hareket eder ya. Uy, çekti, vurdu.
Ya sanki şutun çok iyi ya. Pas versene.
Ya sen niye beni gömüyorsun kardeşim ya? Allah Allah.
yetmiş yedi şutun var uzaktan ya.
E tamam. Niye yetmiş sekiz olmasın? Atalım şutu, bitirelim bu işi ya.
Anastasios Bakasetas.
Doğru diyor.
Atalım bu. Ya oğlum. Ummadık taş baş yarar. Anasını satayım. Yumurtadan, tavuğun götünden çıkmayan yumurtayı bilemezsin. Beyaz mı sarı olduğunu. Bakasetas. Arsen. Oğlum yemin ediyorum bilim adamı gibi konuşmadım mı daha yeni? Yıktım ortalığı ya.
Aynen.
<laughs> Serdar Gürler. Geçen maçı izli- izliyoruz. İşte Galatasaray şey maçını, Başakşehir. Serdar Gürler'e şey dedim.
This attack looks highly promising.
Ne dediydim lan? Serkan Gırıltılı dediydim anası. Abi orada biz niye şut çektik ya? Üstümüz bomboştu anasını satayım. Var diye. En azından Trabzon'la beraberlik de iyiydi. Biz bu arada Başakşehir'le kümeye doğru oynuyoruz. Ha. P T T birincilik olsa net düşeriz.
Still pushing for what could be a winner.
Montas. Geriye doğru Babacan. Volkan Babacan. E Y T vurdum acaba Volkan Babacan'a ya. Ali Özcan. Kutay.
Oy pasa bak.
Alexic. Serdar nefis pas.
<laughs>
Oy gol.
Oy.
Gol gol gol. Allah'ım gol.
Hayda.
Başakşehir gol attı. <laughs>
<laughs>
Bu arada video öncesinde öğlen oynadığımızda mükemmel şutları çekmiştik. Bak ciddi. Hani keşke onlar da video altında olsaydı ama aa, alabiliriz lan Rüzgar. O B S de açıktı aslında. Evet, bir sıfır öne geçtik. Şimdi gol yeriz diye düşünüyorum.
Trezeguet.
Trezeguet. Geriye doğru Erike. Evet, bağladı. Leonardo. Ali Özcan. Nestoruç. Togutay oynamadı. Çünkü sonuçlarını biliyor. Önü kapandı Togutay'ın. Vay, mükemmel geçti o fiziğiyle ama taça çıkabilir top. Taça da çıkmadı. Geriye doğru oynadı. Salih Özcan. Vurdu Togutay, gol. Neyle seviniyorduk lan? Kendi seviniyor mu? Dur bakayım bir. Hangi tuş seviniyor? Ah be. Hangi tuş seviniyordu lan Rüzgar bizimki?
And the ball is moving again.
Rüzgar herhalde namaz kılmaya gitti, şükür namaz kılmaya.
two nil is how it stands.
<laughs> Denswil. Erike. Oğlum tipe bak lan, tam adam yer tipimiz var. iki sıfır oldu. Togutay golünü attı. İlk golünü attı. Togutay. Atar. Aklın şaşar. Aa, aldı topu. Ba neymişsin sen öyle ya.
Az önce gol attık sanırım.
Evet az önce Togutay attı oğlum.
Ufak bir telefonum çaldı orada kaçırdım
Spardy.
Ah be menajerim ya.
ya. Gördün mü golü?
Menajerim benimle ilgilenmiyor ya.
<laughs>
Oğlum biz sola, sol ayak ters ayakla vurdum he.
Neyse artık.
Ben meğersem sol ayaklıymışım. Yemin ediyorum sağ ayağımdan iyi anasını satayım.
Video bitti şeyde e, maç bittiğinde gösterirsin.
Lucas Lima.
Gösteririm ya, ayıp ediyorsun. Serdar Serdar Gürler. Serdar Gürler atarsa mükemmel şey olur.
Lucas Lima has it.
Şimdi Togutay bu sefer sıçtık ya orada. Gereksiz attık.
Togutay kariyerindeki ilk golünü attı halı saha dışında.
Togutay. Oğlum antrenman maçlarında da gol atamadı. Ya geldik geldik Trabzon'a patladık anasını satayım. <laughs> Şu artı bir mevzu hiç değişmemiş. Yani maç ne kadar uza yatsa da yani uzamıyor abi.
A good-looking ball.
Eskiden artı ikiler artı üçler dönmesi lazım bence. Ne diyorsunuz Rüzgar?
Yani
Artı bir ne? Artı üç oynanıyor şu an mesela. Pepe gol yedik. Bir iki gol atmışım lan, maç bitiyordu anasını satayım. Gol sevinci hangi tuşla yapılıyordu la Rüzgar, hatırlıyor musun?
In store for us.
Bizim.
şey S
And there it is, the final whistle.
S'ye de bastıydım gerçi ama S geçiyor la.
With
S değildir.
aynı.
Ben şey videoda gösteririm. Galatasaray Sivas Sivas'la berabere kalmış.
Bak hayır.
Orada müzik gibi.
Üste doğru koşarken, üst tarafa doğru koşarken S'ye basarsan e, şey oluyor.
He anladım. Yön tuşu S. Okey. Evet. Bir maçı atlattık. Puan durumuna şöyle bakalım. dokuzuncuyuz lan. Kötü de değiliz ha. Bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyetimiz var.
Oha Fener on altıncı.
E, oğlum Galatasaray da on yedinci la. <laughs> Niye öyle?
Beşiktaş birinci.
E, ikinci. Kasımpaşa birinci. Ha, puan durumu değişir ya. Daha biz Başakşehir'le yol, daha çok yol atacağız. Muhtemelen bir on dokuz yirmi oluruz gibime geliyor. <laughs> ee, buradan büyük kulüplere sesleniyorum.
<laughs>
Bu gol artık yani sizin gözünüzün önüne girmeme, gözünüze girmeme sebep olmuştur, vesile olmuştur diye tahmin ediyorum. Yani muhtemelen büyük bir gol attık. Daha ne yapalım? Şu adamın tipine bir bak ya. Kurban olduğum ya. Şu tipe bir bak ya. Yani daha ne yapalım abi? Daha ne yapalım? Evet, burada da videomuzu noktalayalım. Şöyle bir aslında şeye bakalım Rüzgar. Bir takvime bakalım ne gibi maçlar bizi bekliyor. Hatay, Konya, Samsun. Belki Hatay maçını kendimiz oynarız diye düşünüyorum. Kasımpaşa, Pendik, Rize, Gaziantep, Ankaragücü, Galatasaray. Oho, bayağı önümüzde riskli maçlar var. Her maç bizim için riskli, her maç bizim için derbi, her maç bizim için sıkıntılı.
Yani dandik bir şu anda bir kadromuz var diye düşünüyorum. Çağdaş Hoca ile bir şeyler yapacağız. Çağdaş Hoca'nın güvenini kazanmaya hak kazanacağız. Yedeklerden giriyoruz ama yakında ilk on bire de monte olacağımızı ben düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Aynı zamanda aşağıda bulunan linkten Discord'umuza katılabilir ve harcayacaklarını almak istiyorsanız katılımıza üye olabilirsiniz. Bildirimleri açın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız. Görüşürüz. Hoşçakalın.